Geç alınmış her karar, erken verilmiş bir infaz emriymiş.
Uzak durun lütfen. Biz bakıyoruz.
Kenan dayan, birazdan bitecek. Ne zaman çıkar ameliyattan? Çabuk biter değil mi? Ya bir şey söylesenize!
Beyefendi burası hastane. Sakin olun lütfen.
Ah!
Ne olacak Ramiz? Ya Kenan'a bir şey olursa?
Merak etme. Bir şey olmayacak. Doktor. Karnından tek kurşun. O yarayla bir şey olmaz. Yaşayacak, yaşatacaksın.
Ameliyata girmeden bir şey diyemem.
Eğer yaşatamazsan sakın o ameliyathaneden çıkma. Yıkarım bu hastaneyi. Duydun mu? Duydun mu?
Sakin olun lütfen. Sakin olun beyefendi.
Doktor!
Hastane lütfen. Sakin.
Ha?
Ramiz.
Sonra.
Ramiz.
Sonra dedim.
Hayati tehlikeyi atlattı, yaşayacak.
Söz verdim kendime. Yaşarsa bir daha yalan söylemeyeceğim Kenan'a. Yalan dolan yok artık. Her şeyi bilecek. Biz Selma ile birbirimizi seviyoruz diyeceğim.
Hayvan herif! Sen ne anlarsın lan sen? Hayır! Kardeşim ölüyor ulan! Ölüyor kardeşim!
Kendine gel. Yaşıyor Kenan.
Sen bir daha öldür diye değil mi? Ha? Sen gir de bir daha öldür diye. Sen onu yine silahların arasına at diye değil mi? Sevgilisini al diye mi?
Biraz daha konuşursan beklemem kardeş.
Ne yüzle duruyorsun daha? Ya sen? Sen ne yüzle duruyorsun? Mahvettiniz kardeşimi. Ölüyordu kardeşim. Rahat bırakın artık bizi. Rahat bırakın.
Ramiz hanginiz?
Benim ne oldu?
Hasta gözünü açtı. Odaya aldık. Yasak ama ısrar ediyor. Sizi görmek istiyor. Doktor izin verdi. Buyurun.
Oh, aslanım uyanmış. Ağrın var mı? Hiç merak etme sen, bir haftaya ayaktasın. Ben bakacağım sana.
Her şeyi biliyorum. Gördüm sizi. Selma'yla.
Söyleyecektim sana. Çok uğraştım çocuk. Yüzüne bakmadım. Gazinoya gitmedim. Sevmeyeceğim dedim. Değişmedi. Ben senin için canımı veririm çocuk. O da değişmedi. Ama bu can bende oldukça ben Selma'ya aşığım.
O da aşık mı sana? Artık birlikte mi olacaksınız? Benim yüzümden mi ayrı durdunuz hep? Sen de harbiden inanıyorsun bunlara. <laughs>
Yorma kendini, sonra konuşuruz.
Benim yüzümden ayrı değildiniz ki siz.
Çocuk sonra.
Diyelim ki ben çekildim aradan. Boşayacağım mı karını? Koskoca Ramiz Karaeski. Karısını çocuğunu kapının önüne mi koyacak? Tabii ki yapmayacaksın. Selma ne olacak? Metresin mi olacak? Garsoniyer mi tutacaksın Selma'ya?
Yaran kurumadı da yorma kendini.
Kolayınıza geliyordu, kabul et. Birlikte olmanıza ben engel oluyormuşum gibi yapmak kolayınıza geliyordu. O yüzden ben gidince ikiniz de duramadınız. Geri istediniz beni. Niye? Anladınız çünkü. Ben değilim sebep. Ben olmasam da birlikte olamazdınız.
Doktor çağıracağım.
Kabul et Ramiz abi. Birlikte olmanızın engeli değil, çaresiydim ben. İstediğin kadar adam döv. Alemin tepesine çık. Selma'nın dengi değilsin sen. Onun gözünü diktiği yerde yanında duramazsın sen. Göğsünü gere gere kocam diyemez. Zaten evlisin. Kabul et Ramiz abi. Ben olsam da olmasam da asla birlikte olamayacaksınız siz. Ah! Ah!
Doktor!
Olamayacaksınız.
Doktor bey, doktor bey yetişin, hastanın kanaması var.
Ramiz. Ramiz iyi mi Kenan?
Sizi araştırdık. Usulleriniz sertmiş ama iyi dediler. Kurallara açıklamak gerek.
Lüzum yok. Çalıştık dersimizi.
Çalışsan burada olmazdın birader.
Ne der öneriniz?
İşi bana verin. Maliyeti yarı yarıya düşüreyim.
<laughs> Ne yapacaksın? Sırtında mı taşıyacaksın silahları?
Sizin dinliyorum Ramiz Bey.
Sansar işi karayolundan hallediyor. Ben malı denizden getireceğim. Bulgaristan'dan kaptanım getirecek. Ben satıp parayı kaptanla tekrar geri size göndereceğim. Kaptan size parayı verecek. Siz de ona malı vereceksiniz. Teklifim budur.
Tamam. Ama işi siz mi yapıyor? Kaptan mı?
<laughs> Bu mu iş dediğin lan? İskeleye kaptan mı diktin? <laughs> Dayı mısın, iskele babası mı belli değil. <laughs>
Ben müsaadenizle hemen geliyorum. Düşün Ramiz. Kenan olsa ne yapardı?
Af buyur.
Yok bir şey. Ne yapardı bu çocuk? Konuş benimle. Sansar'da teşkilat. Senin elinde bir kaptan var. Ne burada tanıdığım var ne Bulgaristan'da. Onun adamı çok, senin adamın. Özür dilerim, geciktim. Limana haber verdim de kaptan hazırlansın diye.
Hala kaptan diyor ya.
Ramiz Bey, neden size güvenelim?
Sırf bana değil, ona da. Teklifim şudur. Sansar'ın Bulgaristan'daki adamı benim kaptanla limanda buluşup malı ona verecek. Kaptan getirecek. Ben satıp parayı Bulgaristan'daki arkadaşa karayoluyla tekrar göndereceğim. Size vermesi için. Sansar arkadaşım o kısmı halledecek. Karayı. Ben de size deniz yolunu açacağım. Mal denizden, para karadan. Hem daha ucuz, hem daha güvenilir. Sansar arkadaşımın bugüne kadar yaptığı işin yarı maliyeti. Ayrıca iki kuvvetli adam. Ne dersiniz?
Ya bir dakika, bir dakika.
Sen bir rahat ol kardeş be. Ben kaptanı çoktan diktim limana.
Gitme desem baba. Annem yok artık. Bir tek sen varsın. Baba.
Tevfik, sen Ezel'e göz kulak olacaksın, tamam mı? Sen Ali, kızımın yanında duracaksın.
Sonra mı geleyim? Ne kadar durayım?
Hep duracaksın. Hep kerpeten Ali. Hep. Hadi bana eyvallah.
Tefo, benim bildiğim dayı bu hesabı bize ödetmez.
Eyşan! Eyşan! Eyşan!
Kenan Bey.
Eyşan! Eyşan. Özür dilerim, çok özür dilerim.
Niye?
Baştan almalıydım seni yanıma. Sana güvenmeliydim. Bir şey yaptı mı sana kimse?
Yalnız mı geldin?
Yalnız geldim. Başkasına güvenmem ben. Neredeler?
Bilmiyorum. Kaçtım buraya saklandım ben.
Hadi, hadi gelmeden. Ne oldu?
Kaçarken ayağımı burktum, basamıyorum.
Ahmet! Araba koş, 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 koş. Dün gece ne oldu Ezel'le? Söyleme. Söyleme.
Söylemeyeyim mi gerçekten?
Sen bana ait değilsin Eyşan. Sana aşığım diye sana sahip değilim ben. Sana aşığım diye sen benim sahibimsin.
Yeter mi o sana?
Yetmez sandım, her şeyimi kaybettim. Ama seninle yeter. Ben seni kazanmak değil, sadece seni sevmek istiyorum.
Bir erkek bana bunu söylesin diye o kadar uzun yıllar bekledim ki. Hepsi beni sevdiği için sahibim olduğunu düşündü. Sonra sen çıktın. Sen misin benim gerçek aşkım? Hı?
Hayır. Ama sen benim gerçek aşkımsın. Gel hadi.
Olur.
Ne oldu?
Kahramanım benim.
Hadi.
Çantamı unuttum.
Sen git, ben alırım.
Eyşan.
Eyşan değil. Eyşan değil, sen kendin kurdun bu tuzağı kendine.
Vakit geldi mi Ramiz abi?
Neredeyse çocuk. Neredeyse.
Eyşan orada mısın? Eyşan duyuyor musun beni? Çalışma odamda dolabın içinde bir zarf var. O zarf senin. Senin suçun yok Eyşan. Senin hiçbir suçun yok. Son bir şey rica edebilir miyim senden? Her şey bittiğinde yanımda durur musun? En sevdiğim şeye bakarak gideyim buradan.
Dururum.
Selma'mızı öldürdün Kenan.
Öldürdüm. Selma'yı öldürdüm.
Onun için yaşadım ben.
Onun sayesinde yaşadın sen. Yap hadi. Hı?
Çocuğun kaç yaşında?
Ne?
Saçı, gözü ne renk? Ne yemeği seviyor? Neye gülüyor en çok?
Çocuğum öldü benim.
Öyle mi kardeş? Öyle mi?
Selma öyle dedi. O gün düştü dedi. Öyle dedi.
Belki yaşamıştır. Ha? Belki yaşıyordur. Belki senin elinle ölmüştür.
Ramiz abi.
Sen benim Selma'mı öldürdün. İntikamım seni öldürmek değil Kenan. Sen tanımadan kızını öldürmek seni.
Ramiz abi.
Sen kızını kurtaramadan öldürmek seni.
Ramiz abi.
Merak etme, merak etme çocuk. Hesabımızı öbür tarafta da sürdüreceğiz.
Hayır. Yapma, yapma. Kenan kaç, Kenan.
Sen çekil!
Ezel bırak gitsin, Ezel bırak.
Çekil!
Kahretsin. Hain! Hain! Hain!
Bırak Ezel! Ezel bırak!
Elimizdeydi 30 yıl dayı, bugün bitiyordu. Yine sen, yine sen, yine sen hain!
İstediğini yap. Anlamayacaksın nasıl olsa. İstediğini yap.
Ne var anlayacak? Anlayacak ne var?
Kurtardım onu. Kurtardım onu. Seni kurtaramamıştım ama onu kurtardım.
Kurtardı beni. Kurtardı beni.